Yani Merkez Bankası Başkanı C D S'in ne olduğunu bilmiyor. C D S, Credit Default Swap demektir. Onun da Türkçesi kredi temerrüt takası demektir. Sen, sen şimdi kredi almaya gidiyorsun bir bankaya. K K B'ne bakıyor, kredi kayıt büroya. Oradan da Findeks raporunu çıkarıyor, tamam mı? Kötü, orta, iyi, çok iyi. İyiyse veriyor, kötüyse vermiyor. C D S nasıl bir şey biliyor musun? Almanya gidiyor finans kuruluşuna, uluslararası finans kuruluşuna. Bu arada Almanya'nın puanı yirmi. yirmiden başlıyor zaten.
Türkiye
dört yüz. yirmi ile yüz yirmi arası makul kabul edilebilecek C D S puanı. Yir-, e, onun üstü, yüz yirminin üstü, hani kendi yorumumu da katayım, yüz kırka kadar su, su kaldırır. Onun üstü faciadır. Şimdi Almanya gidiyor bir finans kuruluşuna, diyor ki bana diyor bir milyar dolar para lazım diyor. Lazım olmaz da de ki lazım oldu. Hay hay efendim diyor. Aynı buradaki gibi. C D S puanınıza bir bakayım sizin. Oo diyorsun çok güzel diyor. üç, beş, on ne istersen ver, yüzde bir faizle vereyim sana diyor.
yeter ki al diyor.
Tabii. Türkiye gidiyor aynı finans kuruluşuna, diyor ki ben diyor bir milyar dolar istiyorum diyor. Tabii diyor bir C D S'inize bakalım diyor. Oo diyor senin diyor C D S'in diyor uçmuş diyor, riskin çok yüksek senin diyor. Sana para veririm ama diyor yüzde on üç faizle veririm diyor. Yüksek faizle bu dış borçlanma bu oluyor. Bu millet her sene yüz elli ile yüz seksen milyar dolar sadece faiz ödüyor. Şimdi normal bir ülkede enflasyon düşük olur. Resesyon dediğimiz ılımlı gerileme olmaz. Bu ülkede yüksek işsiz-, işsizlik var mı?
Şüphesiz ki var.
Yüksek faiz var mı?
Şüphesiz ki var.
Yüksek enflasyon var mı?
Maalesef var.
Yüksek kur var mı?
Maalesef var.
Dördü de var değil mi? Eşittir stagflasyon. Dikkat et bak, bütün ekonomistler hep fotoğrafı çekiyor ama hiçbiri çözümden bahsetmiyor. Neden? Stagflasyon çözümü yok.
Yapma be abi.
Çözümü yok. Bu neye benziyor biliyor musun? Şimdi bir yangın var, orman yanıyor. Müdahale etmeye kalkıyorsun falan, tamam mı? Bir yerde kesiyorsun, yangın sönüyor. Orman bittiğinde sönüyor. dört yüz milyar dolar dış borç, eksi otuz dokuz milyar dolar Merkez Bankası borcu. Şimdi ben yüz dolarım var, gidiyorum A Bankası'na para yatırıyorum. on dokuz dolarını online olarak Merkez Bankası kendi haznesine alıyor. Geçen gün bunu vade vade yüzde yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe çıkarttı. Yani Merkez Bankası'nın rezervi falan şey ama milletin parası, anlatabiliyor muyum? Ondan sonra e, Sayın Cumhurbaşkanımız çıktı dedi yüz yirmi iki milyar dolar dedi rezervimiz var falan dedi. Doğru var, brüt, net değil. Swap'tır, şudur budur falan çıktığın zaman eksi otuz dokuz milyarı buluyorsun. İnanmayan varsa Merkez Bankası'nın sayfasına girip bakabilir.